Asgari ücretteki artış başka noktalara da yansıyor. Eminim onu takip eden izleyicilerimiz de vardır. O artışla ilgili hangi oran olursa neye yansıyor diye. Bazı kalemler işsizlik maaşını belirlemesi için bir kriter.
Tabii, tabii.
Kıdem tazminatının tavanı ve tabanı ayrı oluyor.
Brüt ücret artınca
Birisi memur maaşları ile ilgili, birisi asgari ücretle ilgili. Bunun en azından bir kısmını belirliyor. Bağkur primlerini, genel sağlık sigortası primlerini, askerlik ve doğum borçlanması yılın sonuna denk gelince sizin uyarılarınız burada çok yoğunlaşıyor. Belki o uyarıyı da tekrarlarsınız. Onu etkiliyor ve staj ücretlerini de etkiliyor. Asgari ücretin yansıdığı kalemler. Buna dair de belki birkaç cümleniz olur. Bunları da almış olayım.
tabii. Şimdi Haktan Bey, bunların ölçüsü brüt maaş, cari brüt maaş olduğu için tabii bu kalemleri de asgari ücretimiz artınca bu kalemler de artacak. Dün de bir uyarı yapmıştık yine A Haber stüdyolarından. Askerlik ve doğum borçlanması için ihtiyaç duyanlar kişiler için hafta sonuna kadar bu borçlanmayı SSK merkezlerinden veya E-Devlet'ten yapmaları önemli. Tabii burada doğum borçlanması ile alakalı bir hususu da dile getirmek istiyorum.
Buyurun.
Dün söylemiştim. Burada bir talep var. Şimdi normalde doğum borçlanması yapmak için önce SSK'lı olacak kadınlarımız, sonra çocuk doğurduğu zaman onları borçlanabiliyor. Yasa bunu emrediyor. Bizim hanımlarımız, annelerimiz diyor ki ya biz evlendik, çoluk çocuğa karıştık, iş hayatına katılamadık. Biliyorsunuz Anadolu'da genelde evlenince büyük bir ihtimal, gerçi bu ekonomik durumdan dolayı bu biraz değişti. Yani bu önce SSK sonra annelik şartını kaldıralım. Nasıl askerlikte SSK'dan önceki günleri de borçlanabiliyorsak annelerimiz de bu doğum yaptığı süreleri borçlanabilelim diye bir talepleri var. Haklı bir talepleri. Bunu da dile getirmiş olalım. Evet, bu kalemlerin hepsini etkileyecek. Umarız bugün külliyeden, bu olayı külliye kaydına göre demek ki iki taraf arasında sıkı bir pazarlık var. Gönül arz eder ki mevcut olanaklar içerisinde en makul bir rakam inşallah bugün duyarız.
Teşekkür ederiz. Bir kez daha bir önceki tabloya dönelim. O tablo içerisinde yine şöyle bir süreç var insanların zihninde de. Memurla ilgili maaş zammında, memur maaş zammında %49'un biraz üzerinde, yaklaşık %50 diyebiliriz herhalde.
Evet.
Onu yuvarlamakta çok problem olmaz.
Evet.
%50'lik bir zam beklentisi var. Yine Ocak ayı ile birlikte zam gelecek kalemlerle ilgili özellikle devletin atacağı adımlarda bir %50 beklentisi var. Bu anlamda da sanki böyle biraz oklar %50 ve çevresinde dönüyormuş gibi de yine sosyal medyada baktığım kadar bir beklenti oluşmuş durumda. Siz buna katılır mısınız? Bazı semboller işaret ediyor o noktayı da. Buna dair de yorumlarınızı almak isterim. Tüm kesimlerle ilgili aslında bir %50 özel sektörde aslında asgari ücreti referans aldığı için buna dair yorumlarınızı da almak isterim.
Evet. Memur zamları bildiğiniz gibi toplu sözleşmeyle bağlandığı için işte ikinci yıl 6 aylıkta %10, %15 gibi bir rakamlar telaffuz edildi. Enflasyon farkına bu eklendiği zaman telaffuz ettiğiniz gibi %49 küsür bir rakam açıklanacak.
Burada memurlarımıza, memur emekçilerimize %50 rakam verince işçilerimiz de hani bana hani bana dememesi için bütün taraflara eşit, adilane bir şekilde %50 zam verilebilir.
Hakeza kamu işçileriyle ilgili, yine emeklilerle ilgili de beklentinin bu rakamlar çevresinde olduğunu biliyoruz, konuşuyoruz.
Tabii. Tabii.
Çünkü bir enflasyon açıklaması kaldı. Onun da tahminler içerisinde az çok bunlar da belli olmuş durumda.
Evet.
O yüzden sordum.
Ocağın 3'ünde belli olacak Aralık ayı enflasyon rakamı. Dolayısıyla bu orta vadeli planda ve Merkez Bankası'nın sene sonu tahmini olan %65'i 65 mi 68 mi ne olduğunu o zaman net olarak anlayacağız. Tabii rakamlar %50 üzerinde dönüyor. Bir de şurada şöyle bir espri de dolanıyor. Sene başında asgari ücret 8500'dü. Şimdi %50 farkla 17.000 küsur yapılırsa %100 sene başına nazaran bir enflasyon farkı da konulmuş olabilir diye fısıltılar da geliyor. O yüzden %50 bandında şu anda konuşmalar devam ediyor.
Bir de geride bıraktığımız yıllar içerisinde biz bir defa asgari ücret artışlarını görmüştük. Ondan önce yine farklı uygulamalar vardı ama son 2 yılda enflasyondaki bu öngörülemez yükselişle birlikte 6.
Evet.
aydan itibaren tıpkı memur maaşlarında olduğu gibi bir yeni düzeltme gelmişti. Bu yıl içinde bugünden bakıldığında tek bir artış görünüyor ama bakanın ifadesi şu yöndeydi: ihtiyaç duyulduğu takdirde yine yapabiliriz diye. Başka sendikaların, masadaki sendikaların Türk İş'inde, DİSK'in de bu konuda birkaç tane öngörülebilir artış yapalım teklifi vardı. O görüşülür mü, bir sonuç alır mı, bir sürpriz bekliyor musunuz? Yoksa bu konuda bir adım atmaz ya da bu bir önemli çizgidir hükümet açısından der misiniz? Tek bir zam mı bekliyorsunuz?
Tabii şimdi burada Maliye Bakanımızın bir ifadesi vardı. 2024'ün ortasına doğru bir talep daralması olacak. İşverenlerimiz, işçilerim, iş adamlarımız yurt dışına gitsin diye bir şey vardı. Dolayısıyla burada hem enflasyonist bir ortam, çünkü Mart-Nisan ayında bir enflasyonun pik yapılacağı ifade edildi. Dolayısıyla bu sene ortasında ihtiyaç hasıl olursa zaten Çalışma ve Sosyal Bakanlığımız bunu zaten peşin peşin söyledi. İhtiyaç olursa tekrar yaparız diye. Ben zannediyorum sene ortasına doğru, çünkü 2024'ün beklenen enflasyonu %36 gibi bir kalemdi.
Aslında o %36'da %38'di. Son Merkez Bankası toplantısı ile birlikte bir 2 puanlık veriler ışığında bir geri çekilme oldu.
Evet. Evet. Evet.
Çok güncel ama onun da kontrol altına alındığını, hatta biraz geri çekildiğini de görüyoruz. 36 olarak da güncellenmişti.
Evet.
Bu da sizin tek zam beklentinizi sanırım güçlendiriyor.
Biraz
Siz de bir ifade kullanmıştınız geride bıraktığımız yıllarla kıyasladığınızda.
evet.
Tablo az çok ortada.
Evet.
2020 Ocak'ta net ücretlerden bahsedelim önce. 2324 liraydı asgari ücret. Bir yıl sonra 2825. Aslında 2021 Ocak'tan başlatırsak 2022 Ocak'ta 4200, 2022 Temmuz'da 5500, 2023 Ocak'ta 8500 ve 2023'te Temmuz'da 11.402 liraya ulaştı. Daha önce bu yayınları gerçekleştirirken bazı konuklarımın şöyle bir bu yılki beklentiye yönelik formülasyonu vardı. Yine buraya baktıklarında 2800'den 4000, 4200'den 8500'e yaklaşık bir %100'lük artış.
%100.
5500'den 11.000 liraya %100'lük bir artış ve yine 2023 Ocak'tan bu boşluğa da %100'lük bir artış olduğu takdirde 18.500 affedersin 8500 17.000 lira bandına geliyor.
17.000 bandı. Evet.
Yani bu matematikle işte 4000'den 8000'e, 5500'den 11.000'e, 8500'den de 17.000'e gibi bir basit hesapla 17.000 civarı olacağını öngörüyordu bazı konuklarım.
Evet. Evet.
Siz katılır mısınız? Oranlara da baktığımızda yanda oranlar da var. Bu hesaplamaya ne dersiniz?
Tabii tabii. Yani önceki konuşmamda da söyledim. İşte Cumhuriyet'in 100. yılı %100 enflasyon sene başına gibi böyle bir yaklaşımda da yapılabilir. İşte zaten %38 cepte enflasyon farkı. Buna ilk 6 ayda bir %14, %15 gibi fark konulmuştu. Burada da yine bir %10, %15 konulduğu zaman takriben %50 bandında zam yapılacağını, yani 17.000 civarında bir zam geleceğini tahmin ediyoruz. Kuvvetli ihtimaller bu noktada toplanıyor.
Peki. Teşekkür edeceğiz size. Son mesajlarınız varsa sizin o denge ifadeniz oldukça önemliydi. Hem işverenin bu anlamda işçilerle ilgili iş barışı, iş huzuru için öngörecek, atacağı adımlar hem de çalışanların taleplerinin bir orta noktada buluşması aslında asgari ücret. Bu bağlamda son notlarınızı, mesajlarınızı alalım, sonra sizi uğurlayayım.
Yani şöyle kısa bir fıkrayla isterseniz bari. Nasrettin Hoca'ya bir taraf gelmiş, derdini anlatmış. Demiş sen haklısın. Öbür taraf gelmiş, derdini anlatmış. Sen de haklamış. Hanım bunu deyince demiş ki ya hoca hem o tarafa haklı dedin hem bu tarafa. Hanım demiş sen de haklısın. Şimdi hükümetin durumu böyle.
Burada şunu da söyleyelim, hükümet burada arabulucu.
Arabulucu.
Yani bir rakam önermiyor. İşçiyle işveren bir araya geliyor. İşçileri Türk İş temsil ediyor, işvereni TİSK temsil ediyor. Hükümet burada bir hakem rolünde.
Hakem rolünde.
Onu söyleyelim.
Aynı zamanda tabii şimdi işçi geçinemiyoruz diyor, yüksek zam istiyor. Haklısın diyor. İşveren maliyetleri konusunu söylüyor. Haklısın diyor. Burada hükümetimizin yapması gereken bence mevcut olanaklar içerisinde azami zammı tavsiye edip kararını verip işverenlerimiz de SSK teşviklerini uygularsa bence iki tarafın da gönlünü mevcut şartlar içerisinde yapmış olur diye düşünüyorum.
Siz bugün olumlu bir havada çözüleceğini düşünüyorsunuz açıklamalarla birlikte, anladığım o.
Tabii Sayın Cumhurbaşkanımız olaya el koyduysa iki tarafın da bir şekilde gönlünü alacaktır diye düşünüyorum.
Tabii de son dönemlerde gördüğümüz özellikle külliyede yapılan açıklamalarda Cumhurbaşkanı dokunuşu diye, Başkan Erdoğan dokunuşu diye bir ifade de sıklıkla yer alıyor ya da böyle bir beklenti oluşuyor.
Evet.
Bakalım o beklenti hangi oranda
O dokunuş zaten genelde pozitif yönde, artı bir işçinin lehine bir olacak.
tabii işçi tarafında oluyor, onu da söyleyeyim.
Bugün de öyle bir şey olacağını bekliyoruz.
Peki. Halil Erdem Gültekin bizlerleydi, Mali Müşavir efendim. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sizi uğurlayacağım ama önemli bir haber var. Onu aktarayım. Sonrasında sizi uğurlayayım.
Hay hay.